At me and listen to me, because I don't want to stay another minute. I don't want you to say a single word. Hush, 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 hush. There is no other way. I get the final say, because I don't want to.
Herkese merhabalar. Saç Bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Bugün yanımda Özge Hanım var. Yine Özge Hanım'a bazı sorular, sektörümüzle ilgili bazı sorular yönelteceğim. Dinleyelim bakalım bize neler söyleyecek Özge Hanım. Özgeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Neden kuaföre gitmemiz gerekir? Gitmesek ne olur? Yani bu yalnızca kuaförün yapabileceği şeyler mi?
Yalnızca kuaförün yapabileceği birçok şey var.
Hı hı.
Bunlardan biri saç rengi. Ben sarışın olduğum için özellikle tam istediğim tonu evde tutturamıyorum. Bu yüzden kuaföre gitmem gerekiyor. Kötü dönüş almamak için dışarıdan.
Nasıl karar verdin sarışınlığa?
Ben evet iddialı.
İddialı bir şey çünkü sarışın olmak.
Ben daha öncesinde kızıl saçlıydım. Çok farklı böyle ani bir geçiş oldu benim için. Üniversiteye gelirken bir anda dedim ki tamamen değişmek <laughs> istiyorum. Böyle karar verdim bir anda.
Mutlu musun sarışın olmaktan?
Evet mutluyum. Biraz zorlanıyorum o kadar.
Sarışınlık ve ticari başarı diye bir şey var efendim. Reklamlarda kullanılan mesela sarışın kadınlar bir teknik olarak aslında. Peki kuaför salonlarında ilk dikkat ettiğiniz şey, gözünüze çarpan şey nedir gittiğiniz kuaförde?
İlk gözüme çarpan kesinlikle dizaynı oluyor.
Hı hı.
Kalabalığı oluyor ve içindeki gürültü oluyor.
<laughs> Gürültüyü engelleyemiyoruz. Zaten fön makinaları hala biliyorsun kablosuz ve sessizini yapmadılar.
Evet.
Buradan da bu kadar icat varken neden fön makinelerinin için hala bir icat iyileştirme yapılamadı diye söyleyelim. Dolayısıyla insan olan her yerde zaten o engelleyebileceğimiz bir şey değil. Peki saçlarınıza bakım uygular mısınız? Ne sıklıkla?
Saçlarıma öncesi, evet doğru cevap vereceğim.
Bak doğru söyleyelim lütfen. Lütfen.
Öncesinde çok daha fazla bakım yapıyordum ama şu anda gerçekten zamanım yok.
Hı hı.
Hem öğrenci olup hem çalıştığım için.
Hı hı.
Ama bakım yaparken de ben daha çok böyle balla şekeri karıştırıp saça sürmeyi <laughs> o tarz şeyler yapıyordum. Ya da yumurta akını falan sürdüğümüz bakım.
Yumurtayı yeseniz olmuyor mu? Öyle bir vitamin olmuyor mu yani?
Öyle vitamin olmuyormuş. Direkt temas etmesi gerekiyor diyelim.
Evet, yumurtayı saça sür. Peki kaç şampuan yapıyorsunuz daha sonra?
Bir çok fazla.
Saçtan arındırmak için.
İki şampuan yapmıştım. Ardından düzleştirdiğimde yumurtanın kokusu geliyordu hala.
Çok acı. Çevre için de biraz acı tabii.
Evet. Evet, evet.
Peki değişikliğe hangi dönemlerde ihtiyaç duyuyorsun?
Ben en çok duygusal olduğum dönemlerde ihtiyaç duyuyorum. Daha iyi görünmek istediğim için.
Evet. Peki ne sıklıkla duygusal dönemler değişiyor? Bilmiyoruz.
Ben fazla duygusal bir insan olduğum için bana çok sık geliyor bu. Ben o yüzden sürekli ya saçımı kestiririm ya boyatırım.
Mesela günde 2 defa saç boyatır mısınız? Ya sabah biraz duygularım değişti.
<laughs> Duygularım değiştiği için değil de turuncu olduğu için boyattım.
<laughs>
<laughs>
Doğallık mı, böyle frapanlık mı diyelim?
Ben doğal insanlardan çok yapılı insanları seviyorum.
Hı. Peki diyelim ki eşinizin ya da sevgilinizin saçınız üzerindeki etkisi nedir? Dikkate alır mısınız?
Çok alırım.
Bu meslek hayatımda benim karşılaştığım bir şey. Yani eşler üzerinde etkisi var. Var mı deseler evet var.
Evet. Bence de kesinlikle var.
Etkiliyorlar.
Ben de çok etkilenirim.
Neden etkilenirsiniz? Ne derse mesela?
Yani birisi
Saçın çok güzel oldu. Olmadı.
olmadıdan daha çok etkilenirim. Olmadıysa olan haline getirmem lazım. Sürekli sorarım oldu mu oldu mu.
Allah Allah. Niçin ya yani Özgeciğim, neden yani? Saçlarınız taranmış olduğunda, yapılı olduğunda, bakım yapıldığında kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Daha özgüvenli hissediyorum kendimi. Yani daha çok sanki söz hakkım var gibi, herkes beni daha çok böyle göz önünde bulunduracakmış gibi.
<laughs> Mesela ben onu hiç hissedemiyorum. Yani saçımı <laughs> yıkadığımda da hissedemiyorum. Bakım sürdüğümde de hissedemiyorum. Ben bunu, bu hissin tanımını ben bilmiyorum açıkçası. Saçla ilgili söyleyebilirim yani.
Hı hı.
Saç boyası icat edilmemiş olsaydı değişime nereden başlardınız?
Saçlarıma çok kıyamazdım boya olmasaydı herhalde ya. Kestiremezdim yani, hep uzun kullanırdım.
En son ne zaman kestirdiniz? Saç kesimi önemli mi sizin için?
Saç kesimi bence çok önemli ama bu benim çok tercih ettiğim bir şey değildi açıkçası. Benim saçlarım hep uzundu. Sarıya boyattığımdan itibaren kestirmeye başladım.
Peki saç boyu önemli mi?
Evet, ben bu boyları sevmem. Ya çok uzun ya da çok kısa olması gerekiyor. Mesela şu anki benim boyum orta boy.
Evet. Bu boya nasıl geldi? Siz neredeydin?
Çünkü uzatma kararı aldım yeniden. <laughs> Saçlarımı yaktığım için mecburen kestirdim ben.
Kesilirken siz neredeydiniz? <laughs>
Ama şu an uzatma kararı verdiğim için ara boyda saçlarım.
Evet, bu kararla başarılar dileriz. Birkaç yıl daha.
Teşekkür ederim.
Günümüz modasını takip eder misiniz?
Ben modayı çok takip etmiyorum. Yani sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla ediyorum. Zaten genelde artık küt saçlı kadınlar sanırım var. Ve kahkül çok var. Onun haricinde ya sarışınlar ya da simsiyah.
Peki kuaförün istekleri mi, sizin istekleriniz mi?
Benim isteklerim normalde daha önemli ama ben kuaförlere böyle çok söz geçiremiyorum normalde. Çok sevmiyorum o yüzden böyle. Kuaförümün bana kesinlikle uyması gerekir yani.
Kuaförlere söz geçirememek.
Evet, eve gidince ağlıyoruz bu arada biz kızlar, öyle bir şey.
<laughs> Biz yani kafanızın üzerinde kafamıza göre mi takılıyoruz?
Herkes de ama bazen mesela 2 santim kesilmesini istersiniz belinizdeki saçın bir anda buraya çıkar gibi böyle.
Yok efendim, o şehir efsanesi. Yani onu uydurmuşlar kim demişse.
<laughs> Yok, ben çok yaşadım.
Yani buna Pınar Batum vardı, Lost dizisinin çevirmeni. Pınar Batum'un bir gün o da isyan etti. Buna Twitter'dan isyan etti. Yıllar önce şöyle yazdı. Ya daha çok kesince daha mı çok para ödüyoruz sanki? Yani bu saçı benim saçım.
Evet.
Yani benim param ve benim mutluluğum yani. Ama işte sen benim sınırıma nasıl girebilirsin gibi bir durum var yani.
Evet, gerçekten olabiliyor bazen.
Çok isyan etmişti o da. Yıllardır aklımdadır mesela o örnek. Saçla ilgili bir hatıranız var mı?
Benim saçlarım her zaman çok uzundu. Hep kalçamın altındaydı. Ben sanırım 12 yaşındayken ilk defa saçımı kestirdim, postiş yaptırdım. Hala saklıyorum.
Ne saçmış ya hala.
Evet, bu kadar falan. Çok da uzun değil aslında. Hatta ben dedim ki yarısını acaba kuaförüm aldı mı? O derece uzundu aslında.
<laughs> Hiç kullandınız mı peki?
<laughs> Hiç kullanmadım. Hatıra öyle kaldı.
Sizce bir kuaför nasıl olmalıdır? Bir kuaför salonu da neler olmalıdır? Nasıl bir kuaför salonu olmalıdır?
Yani benim kuaför salonum olsaydı kesinlikle renkli bir yer olurdu.
Hı hı.
Birazcık ben çok hoşlandığım için renklerden ve kadınların da çok sevdiğini düşünüyorum böyle şeyleri. Renkli olmasına rağmen dizaynı sade olurdu. Ve içindekiler kesinlikle güler yüzlü olmalı. Çünkü ne istediğimi anlatabileyim rahatça.
Evet. Renk, yani renk ne kadar? Ama mesela renk sevmeyen müşteriler de var.
Mesela sanki şey gibi, bir tarafı pembe, bir tarafı mavi gibi.
Hı hı.
Böyle bir renk.
Tamam. Yani güzel. Çok güzel. Fakat yani çoğulcu bir kesime hitap ettiğimiz için her zevkten, her tipten, yani kimisi var simetri takıntılığı olabiliyor. Kimisi var gürültü sevmeyebiliyor kuaför salonunda. Kimisi var fazla renklilik onu yorabiliyor vesaire. İşte onu da biraz böyle dengede tutabilmek adına son yıllarda tabii dekorasyonlarda da işte sadelik, biraz daha böyle modern, yüksek ışıklar, modern, minimal haller falan var tabii salonlarda. Bir gün açarsanız tabii biz de davet edin. Bize renkli bir şey olabilir yani.
Tamam, anlaştım.
Özge Hanım. Evet efendim, sorularımız bu kadar. Saç bültenimizin sonuna geldik. Burada yaptığımız aslında kısa bir anket. Yani hem sektörümüzle ilgili hem müşteri dünyası ile ilgili de kısa bir anket. Biz çok teşekkür ediyoruz Özge Hanım.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Kıbrıs Postası Hair Studio Plus stüdyolarından hoşça kalın diyoruz. Önümüzdeki program görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Look at me and listen to me, because I don't want to stay another minute. I don't want you to say a single word. Hush, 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 hush. There is no other way. I get the final say because I don't want to.